Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar geçen hafta videomda ne demiştim ben? My Career iki bölümünü önümüzdeki hafta çekeceğim demiştim. Önümüzdeki hafta şu anda geldi ve ben My Career ikinci bölümünü çekmek yerine Los Angeles Lakers versus Atlanta Hawks maçı yapacağım. Ama ondan önce e, şunu, şunu beş dakika yapayım. iki dakika çok kısa oluyordu. Ee, ben tabii ki de Los Angeles Lakers taraftarı olduğum için
Winners of our two K T V Awards.
orada olacağım. Yani o, or, e, Los Angeles Lakers takımını yöneteceğim. Yöneteceğim. Şimdi maça geçiyoruz arkadaşlar. Bu arada bir saniye. Ses çok yüksek. Neden öyle? Müzik sesi çok yüksek arkadaşlar. Onu benim kısmam lazım. Setting. Alttan ne azaltıyorum. Tamam. Dur dur yani. Evet arkadaşlar. Bu değil. Options, settings. Aşağı aşağı aşağı. Efektleri birazcık kısmı tamam. Atlanta Hawks versus Lakers maçına başlıyoruz. Trae Young'lı Atlanta Hawks versus
It makes me all the way back to college and one of my teammates, Stacey Augmon, one of the greatest athletes I ever played alongside.
e, LeBron James'li e,
But we're gonna see a lot of his impact in tonight's game.
LeBron James'li Los Angeles Lakers. İlk hücum Trae Young'ın takımı da atacak derken Trae Young efso bir şut, şut kaçırdı. Şuradan bir smaç izlermiş Anthony Davis derken turnike attı. İyi, turnike değil. Sayı mı sayı olacak. Bu arada ben bir kameramı kapatayım, siz bir maçı izleyin. Evet. Şimdi ben bir şuradan hayır. Anthony Davis. Yes. dört sıfır başlıyoruz maça.
Well, LeBron right through the defense this time.
Hızlı başladık. Hızlı hızlı başladık.
Incredible at finishing off that one.
Güzel.
And for everything that Anthony Davis does on the floor, you can't forget about his defense.
Güzel hızlı başladık maça. Trae Young'ı Trae Young'ı perdede hey!
Still an elite level defender. Guards multiple positions and turns away a number of shots. What elevation.
LeBron James.
He's a smaller but still determined big man, and he likes mixing it up with his impressive vert.
Şuradan bir tane bang! Bu arada birazcık kötü mü, birazcık iyi mi attık onu anlamadım ama güzel attık.
Once James takes off towards the basket, the defense really has no chance to react and or stop him.
Şuradır. Ne şuradır bilmiyorum.
Determination from the team there.
Hocam herkes Trae'in yanında tut. Hayır. Aa, nasıl girdi ya o?
Learning how to go playing vertical.
altı beş. LeBron James'te top.
Pulled out of position.
LeBron James. Hey!
Sometimes LeBron just likes to take it all out on the rim.
Kimi posterledi o?
That time on display.
Kim? Adam. Hocam hocam bir saniye hocam. Hey! LeBron kim poster şey yaptı? Kim o bloğu vurdu onu anlayamadım ama.
And guys, they've put the defense on the defensive.
Onun ikili sıkıştırmaya geliyorlar LeBron'a. Jump ball top bizde tabi. Bizde mi onlardan mı? Blok. Kim vurmuş onu? Kim? Ha bu vurmuş.
Some intimidation right away.
Ha, A jump ball bu mu?
Gotta show those shooters you're gonna be there all night long.
Bunu niye ben alamıyorum? LeBron James gir. LeBron
Now the pass to Hunter.
LeBron James neden bunu tuttu? Ay! LeBron'un üzerinden bir turnike.
Navigated the flashy there, and that, uh, that's unfortunate.
Hocam bir quick isolation hocam. Bir çekilin hocam. Ben bir tane şuradan yeşil. Yeşil gönderiyoruz.
And he is not about pulling the trigger from downtown.
yirmi üç on dört. Fark
Matthews has the eye and the confidence
dokuz. sekiz diyecektim, dokuz olduğunu fark ettim.
to see.
Bunu girmemesi lazım.
G up.
Ay Alex Caruso mudur?
Big man
Nedir o? Nereye gidiyorsun hocam sen? Oy!
Timeout, timeout. Very athletic. Thanks.
Tamam.
Reddish pinballing, fighting his way through the defense and finding a way to score.
Biz Lakers olarak mola alıyoruz.
So Tux, Kevin Huerter comes in for Bogdanovic.
Ya da James'le.
For Los Angeles, Davis is checked in for Harrell.
Hmm.
James comes in for Drummond.
Capela. Takeover yanıyordu. O neydi lan? Anthony Davis. Caruso.
Looking for an opening.
Ah. Abi.
They get it back. Dishes it to James.
LeBron James.
Another shot.
En çok sayı atan oyuncu oluyor bizim takımda. Değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam öyleydi. Aynen. Ardından Caruso giriyor. LeBron'u bu maç çok üstün sayılarda tutacağım.
And without looking at the scoreboard, you think they were the team trailing and trying to fight their way back.
Yine boş attı. Ama girmiyor. LeBron, LeBron gel buraya.
They have been board dominant in this <laughs> game. That's definitely been a factor in crafting this huge lead.
Az önce ne yaptı? <laughs> Bizde top.
Great energy on the deflection and a good job disrupting.
Drawn up for that possession, but you can't pass it up.
James reboundu da alıyor.
And he can't knock it down.
Yeşil atıyor. LeBron James yeşil atıyor. Yeşil atıyor LeBron James. on beş sayıda LeBron James.
Yeah, the other team a bit concerned here. They're trailing, and the lead seems to be growing.
LeBron James. Şey düzelttim ben de. Anthony Davis bir blok. Anthony Davis blok.
It's a wonderful effort from Davis on the defensive end with that rejection.
Anthony Davis. Trae Young. Rebound bizde. Caruso'yla bir üçlük daha atalım. Girmedi. Aa, rebound bizde olması lazım. Caruso Trae Young. Caruso Trae Young. Hey.
Man, so impressive.
Hey hey hey.
Collins way up for that one.
Caruso'ya Caruso'ya. Aa. Çok erken attım ama nasıl girdi anlamadım. Caruso on beş. Caruso üçlüklerle yürüyor bu maç. Hayır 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 hayır. Perdeye takılma. Basket faul olmadı. Trae Young iki atış kullanacak.
In years to come, you're gonna be talking about the draft that Trae Young was involved in as the picks got swapped, one franchise getting their guy, and this team finding Trae Young, and he's been a blessing for where they need to go.
Trae Young ilk atışı isabetli. İkinci atışı o da isabetli. Anthony Davis Caruso'ya. Caruso'yla ben sayı atacağım. Bol bol sayı atacağım. Top neyse. Allah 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 Allah. Oo, çok boş. Ha girmedi ama Anthony Davis. Aa. Çok şey attım, geç attım.
I look at it like Atlanta got their guy.
Saat e,
It's not about who else was on the board.
hocam bir hey demek için
It's the fact that they could get their number one choice, and that was Trae Young.
Lakers mola oluyor. Yani Los Angeles Lakers, yani biz mola oluyoruz.
Hey, Kevin, we know that for years the N B A has thought about a postseason play-in tournament, more teams and fans involved.
Burnum kaşındı. Hocam ben bir Anthony Davis kalsın. Harden'in yerine bir LeBron James almam lazım.
Last year's pandemic stoppage basically necessitated its implementation.
Tamam, şu an iyiyiz.
For the N B A, the disruption in business as usual enabled innovation and risk-taking.
Şu an müthiş. Perfectiz. Perfect. Perfect.
I don't want to be too hoity-toity, but it was Albert Einstein who once said, in the midst of every crisis lies great opportunity.
Perfect. Perfectiz şu an. LeBron James'i daha çok sayı tutacağım. Onun için.
Guys?
Aa! Basket faul olmadı. İki atış kullanacak. LeBron James birincisi isabetli. İkincisi o da isabetli. LeBron James on yedi sayıda.
You know what? I, I would probably go Lakers or Bucks
on yedi sayıda olması lazım.
to coach someone who arguably Might be considered the best ever play the game. I think trending in that direction, and LeBron obviously already is.
LeBron James on yedi sayıda, bir rebound, bir asist. LeBron James şimdi on yedi sayıda.
How about a guy like uh, Kemba Walker coaching the Celtics, having him to do what you want to do on the floor?
Ben yirmi yapayım şimdi bu hücumda. yirmi.
Uh, he'd be brilliant, and, and Kemba, one of the most underrated leaders in our game.
yirmi. Triple tier tamamlandı. Sosyal aralarında zengin oldu.
Great, great human being.
Arkadaşlar ben bir LeBron James'i alayım.
Schroeder against Young.
Bu arada TRAE YOUNG atamıyor.
And he gets it back. The three-pointer offline.
LeBron James, LeBron James.
Lakers leading by twenty-two. The drive by LeBron. And the layup's good off the glass. LeBron's got seven points here in this quarter.
LeBron James yirmi iki sayıda.
And how about the performance we're seeing from him?
LeBron'u otuz beş otuz, otuz sayıya götürmeye çalışacağım.
Not one miss on the day.
Zaten daha üçüncü çeyreğin bitmesine iki dakika var.
And here's Young from the arc. And the call is going to be, yes, yes, it is an illegal screen.
Faul mü? Jalen Collins faul yapmış.
Uh, when a pick like that is questionable, it, it creates that much of an advantage for the offense.
Ay bu blok efsaneydi. Bu blok efsaneydi. Efsane. Bir efsane varlığı,
You have to blow the whistle.
Yeah, a quick little lean like that is gonna get the refs' attention.
efsane nasıl o şarkı bilmiyorum.
Foul call.
Look at who's out there now for the Hawks.
Hayır.
Gallinari, he's checked in for Collins. Kevin Huerter comes in for DeAndre Hunter.
Evet.
Lou Williams is subbed in for Trae Young.
LeBron James neden yok hocam?
Montrezl Harrell, he's checked in for the
Bir saniye. Ben bir tam neyse mola alamıyorum.
Lakers. Pursues the offensive glass with purpose.
Şimdi alabilirim herhalde. Birazdan oda alacağım, şey yapacağım.
Drummond knows who he is, and, and boy, does he attack it.
LeBron'u oyuna sokmam lazım ya. Koç hocam çıkartmayın lütfen LeBron'u.
The pass to Williams.
Schroeder. Schroeder.
Shot to stop the run.
Allah.
Offensive rebound.
Hayır. Rebound onlarda kaldı ve blok geliyor.
And it's set back by Drummond. A high motor keeps Drummond engaged defensively.
Blok geliyor.
He doesn't want to let any shots go in.
Hey. Mola neden alamıyorum?
Big miscommunication on defense.
dört sayıda.
He recognizes it and quickly takes advantage.
Well, I know they don't have mobile devices out there for texting, so they might as well talk to one another.
LeBron James hocam. LeBron James'in oyuna girmesi lazım.
Here's Snell. It's hauled in by Los Angeles.
Ve Kobe tarzı şut stiliyle
That's one he knows he should have drained. It's Schroeder with the drive. It's good.
güzel turnike, turnike. Ben neden smash basmıyorum onu anlamadım.
Schroeder's got seven. And there's a pattern starting to take shape here. They're working it inside and getting good shots from close range.
LeBron James kenarda gelecek birazdan.
Williams.
Basket faul.
So a chance here for a three-point play.
Atlanta Hawks basket faul alıyor.
How about the focus there for Sweet Lou? Simply incredible at finding ways to convert through the contact.
Williams iki atış kullanacak. Birinci atış, gerçi bir atış kullanacak aynen.
So for the Hawks, Clint Capela comes in for Okongwu.
Ha LeBron James.
And it's Reddish in for Tony Snell.
Duy kardeşim.
And the Lakers also making a change.
Bir LeBron James'e.
LeBron's checked in for Andre Drummond.
Ah üçlük LeBron James be.
James misses.
Well, they shouldn't be giving that shot to anyone.
LeBron hocam neredesiniz? Smaç yiyoruz.
And you knew something was coming, Kevin, right?
LeBron hocam.
Well, he's just gifted with the basketball, and that includes making plays. Lou Williams spotting a man that time.
Hey.
A one-man show defensively, and that's almost always good news for his team.
LeBron James. Hey.
The Hawks shooting about forty-two percent so far.
Hocam adam önümde duruyor, ben perdeye takılıyorum.
Williams outside. That shot is off.
Hey, LeBron James.
And another miss. Ooh, he's having a really ugly game.
Yeah, about as ugly as you can have, you're right.
Onda mı?
LeBron's shot is good.
Evet. LeBron kaç sayıda bu arada?
Uh, when covered, LeBron James is one of the best shot makers in the history of the league, especially when he gets that close.
Onu bir şey yapayım ben. LeBron yirmi altı sayıda. LeBron yirmi altı sayıda. İyi hocam.
Here's Williams.
Şuradan bir blok gelmez mi? LeBron James bloğu alıyor.
LeBron grabs the miss.
Hey!
Finished off by LeBron.
And the one-hand slam just looks so pretty when it's in his hand and he's the one doing the slam.
Hey! LeBron fast break finisher takeover'a açılıyor. Oy.
Agreed. He is smooth as silk, even on a power finish.
Ver ver. LeBron.
And so it's LeBron James making things happen for the Los Angeles Lakers.
Üçüncü çeyrekte yetmiş bir kırk.
He puts it quite a quarter, thirteen points in all.
Abartı bir farkla.
And he looks to be planning for more.
Üçüncü çeyreği de bitiriyoruz.
And we...
You could tell Hunter knew he was open, did not hesitate to find him.
Hızlı hücumda fırsat.
Here's LeBron and the dunk by James.
Bir hey daha.
This whole second half, he's been unbelievable scoring the basketball.
LeBron James.
The defense has had literally no effect.
The Hawks have gotten four of their six shots to fall so far here in the fourth.
Caruso.
A pretty nice efficiency there.
Hayır. İçeri girirse LeBron'da.
Knocked loose.
Helal.
Gasol with the steal.
Top çalıyor. Ama bu sayıyı LeBron'a vermek istiyorum.
Ahead. Dudley dishes to Gasol. He kicks it to LeBron.
Tamam.
LeBron is doubled. Over Reddish.
Çok kötü attım.
Here's Horton Tucker. And there's the bucket, staying with it on the offensive glass, getting it done.
Yeşil atıyorum. seksen iki kırk dokuz.
Tucker's got his first points of the night.
Horton Tucker'ın öyle okunuyor galiba.
And here's Dunn. He'll bring it up for the Atlanta Hawks.
İlk sayısını atıyorum.
Bogdanovich wide open. Offensive rebound.
Ay rebound onlarda.
Fernando, the pass to Bogdanovich.
Top onlarda. Rebound bizde kalması lazımdı.
Pass to Reddish.
Hey, ay.
Off target from outside.
Well, the D doesn't seem to be too worried about him from three-point range, and he shows us why.
Rebound bizde.
I expect him to make one of those. Uh, how much fun is it to watch this guy when he's on one like this?
Kaç kere LeBron James oraya çıktı ya?
Loves to attack the rim.
LeBron James otuz yedi sayıda.
And has gone one of three from outside the arc since we've pitched.
Bir dakika kaldı.
And how about Dunn getting the ball in a great spot, making the deep attempt look too easy.
LeBron'u arttırmam lazım sayısını. Abi LeBron bu maç kaç tane smaç bastı?
They hardly needed anyone else today to get out to this lead.
Allah'ını seven bir söylesin.
I mean, he's provided almost all of their offense.
Bunu yoruma bir yazın. Tek tek videoyu baştan izleyin ve sayın arkadaş.
The Hawks have gone six of eleven since the start of the fourth quarter.
Bir dakika kaldı maçın bitmesine. LeBron şurada. Ay. LeBron ne geçti be?
Dunn kicks to Okongwu.
Ne geçti be LeBron'u?
Snell dishes to Dunn.
LeBron eşleşmesi.
The floater, and he lays it up and in.
LeBron.
Look, it's always great to get into a rhythm, but do it when it matters.
Hadi hadi hızlı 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 hızlı. kırk saniye LeBron için iyi bir saniyedir hocam.
That's tough to mount a comeback like this and then fall oh so short.
Uzun bir süredir. Üçlü isabetli LeBron James'in.
I'm sure that's weighing on them just a little bit.
yüze Lakers'ın sayısını yüz yapmaya çalıştı.
Finishing strong. This is how you want to close things out.
Yeah, definitely putting a stamp on this A very, very decisive victory for the club tonight.
Hey. Atlanta Hawks. LeBron James kırk beş sayıda.
Well, that just scrambled the defense all kinds of ways with that great initial pass.
elli yapabilir miyim? Yaparım abi. Bu girse yaparım. Girse yaparım ama girmese yapamam.
No good from LeBron. Here's Atlanta now.
Oy. <laughs> Kafama çarptı.
As the Lakers gain possession.
Aa bizde. Sayı bizde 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 top bizde. Hayır LeBron James sen kenara geçme. Hayır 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 hayır. Mola mola mola. Mola mola.
Los Angeles calls timeout.
Hayır. Ben LeBron, LeBron'u ben kenara sokamam.
They're up by thirty-four.
Hayır. Kenara geçemezsin LeBron.
nineteen seconds left in the fourth quarter.
LeBron'u oyunu almam lazım.
What's your take, guys?
And a surprising timeout here with the game in the bag.
LeBron gel buraya. LeBron'un yanında değil Anthony Davis.
Sometimes you want to have these teachable moments on the floor and not in the next day's film session, so coach electing to do that here.
Abi hayır, LeBron şey olmaz. Hmm, sen gel. Oradan topu sen de şunu. Tamam şu olmaz.
And now, let's take a look at the New Balance player of the game, LeBron James.
LeBron James kaç sayıda olduğuna şimdi
And Kevin, it's a no-brainer. He's
Şimdi bakayım bir LeBron'un sayısına. LeBron kırk beş sayıda.
controlled every aspect of this game, and it's just so fun to see a player perform at a level that's just higher than anyone else out on the floor.
Acayip iyi. kırk sekiz. LeBron kırk sekiz. Hadi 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 hızlı hızlı hızlı.
He silenced this crowd with an unreal display.
Hızlı hızlı hızlı.
His ability to drown out the noise and the hostility of an opposing crowd is pretty special.
A, faul yapma lan. Neyse faul yap. LeBron elli sayı yapmamız lazım. kırk sekiz. Bir basket daha ya. Çok hızlı oynamam lazım. on üç saniye. O topu almam lazım. Hadi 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 abi. Hadi abi. Hadi abi.
Feeds to Snell.
LeBron'un takeover yanıyor. At onu.
Down it goes, jamming that one home.
Tamamdır. on saniyede LeBron'un şey yapmamız lazım.
And he just elevates and powers in the one-hander.
Mm-hmm. Textbook. Here's LeBron. Again, Los Angeles.
LeBron.
But the truth is they've had control of this game.
LeBron James. LeBron James. Nasıl kırk dokuz lan? Nasıl LeBron James kırk dokuz ya?
Yeah, looks like a veteran team tonight, getting out on the road, playing with assertiveness, confidence, fully in control for this win.
Faul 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 faul. Abi LeBron James elli yapamadı.
So it's Los Angeles twenty,
Abi LeBron James elli yapamadı.
which their team was dismantled.
kırk dokuzda kaldı LeBron James.
You know what? Shocking. I don't care what the matchup is.
Ve doksan altı altmış.
You never expect a road team to come in.
Deplasmanda Atlanta Hawks'u yeniyoruz.
All right, David, thank you. And that's gonna do it tonight, folks, for our broadcast.
Bir saniye bir game stats'i neyse quit çıktım artık. Arkadaşlar bugünlük de N B A iki K serimiz böyle böyle geçti. Bu videoda böyle geçti arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.